Merhaba arkadaşlar, ben Cihad Kiriş. Biliyorsunuz e, sıfırdan bir hesap kasmıştım. otuz level olmuştu. on altı karakteri bekliyordum. E, on altı karakterden sonra Ranked'lara girecektim. Unranked Challenger serisine. E, arkadaşlar o seriye başladım. E, Autofill'den support verdi. Ranked'da ikinci maçım, ilk maçı kazandım. E, ben de Morgana aldım. Zaten karakterimde pek bir şey yok. Yani hesabımda pek karakter yok. Ee, Morgana'ya A P kasacağım. Support oy, support olsam bile hani takımın beni taşıyacağını düşünmüyorum. O yüzden direkt A P kasacağım. Pure A P. Ee, yani siz böyle yapmayın. Bu öğretici bir video değil. <laughs> Sadece öylesine maçlara, ranklara başladım diye çekiyorum. Ee, onun dışında arkadaşlar hesabı arkadaşım kurdu diye ismi altmış bir buçuk. Ben Rizeliyim. Ee, öyle. Yani yayınlarda falan sürekli Unranked Challenger serisine, e, serisi yayınları açacağım. İşte YouTube'a da böyle videolar atacağım. Yani bu hesabın şu an ligi yok. Zaten oyun sonunda göstereceğim. Ee, bakacaksınız iki hafta sonra, üç hafta sonra falan Challenger olmuş hesap. Hani rünlerim de yok şu an. Tier iki rünlerle oynuyorum. Ama sorun değil. İlk W açacağım farmı hızlıca itebilelim diye. Yani bizim şey, adam top lane'den başlıyor. Biz şimdi farmı hızlıca iteceğiz. Sonra adamlara baskı kuracağız. Tabii bizim Lucian bilse yapar o da ama o bilmiyor. Neden? İtme Morgana dedi adam ya. Kardeşim iki level olacağız. Vurur musun farma? Kaçar diye düşündüm de kaçmadı ya. Yanımdaki A D C baya kötü galiba ya. Hani atar yapmıyor. Yani en azından bunu yapabildi. on H P'li adama. Olsun. <laughs> Neyse flame atmayalım.
Güzel. Farmları da aldı. Ee, beni benim sözümü dinlerse çok rahat bir şekilde biz bu lane'i kazanırız. Hani düşük elo'daki insanların e, çok büyük bir egosu var. Neden bilmiyorum. Böyle millete bir şey diyemiyorsun. Her zaman onun dediği doğru oluyor falan böyle. Hani adama bir şey anlatamıyorsun. Öyle olmayın arkadaşlar.
Öcümü alacak.
Sana neden dönmedi? Ne güzel lane'i itmişiz. İlk kanı almışız. Bas kapana.
Merhamet
Heh. Bu arada arkadaşlar sosyal medyaları sol tarafa koydum aşağıya. Oralardan da beni takip edebilirsiniz. Aynı zamanda e, Facebook grubumuz var. Derman yakında Graves ve Rek'Sai videosu çekecek arkadaşlar. Rek'Sai biliyorsunuz rework yiyor.
Oyalan.
Şimdi Caitlyn'in kapanlarıyla Caitlyn'i baitleyebilirsiniz arkadaşlar. Nasıl mı? Şimdi şuradaki minyonların biraz ölmesi lazım. Onu gösterebilmem için.
Izdırabımı
Çünkü e, Caitlyn'in kapanına basacağım. Caitlyn üzerime düz vuruş atmaya geldiğinde e, hemen Q'yu atacağım. Q'yu yiyecek. Bedavadan Q tutturmuş olacağım.
kalkanı
Vur kardeşim vur. Kalkan basıyorum vur. Öldürmüştük e, eğer bizimki vursaydı. Support Morgana'da ilk Q fullenir arkadaşlar. Q fulllediğiniz zaman bir dakika flash'ım var. Neyse gerek kalmadı. Q fulllediğiniz zaman hapsetme süresi artıyor. O yüzden support Morgana'larda Q fullüyoruz. Mid lane'de Morgana oynadığımız zaman W fullüyoruz. Unutmayın.
öcümü alacak.
Şimdi ben size sürekli diyorum düşük elo'da daha çok hasar çıkartan support, supportlar oynayın. Hani çünkü sizin hasar çıkartmanız gerekiyor. Hani oyun kazanmak istiyorsanız. Hani e, tabii Braum da mesela çok güzel bir pick düşük elo için. Pasifi çok güzel çünkü. Ama böyle biraz daha fazladan hasar çıkartan karakterlerle oyun taşıyabiliyorsunuz. Brand gibi, Zyra gibi, Morgana gibi. Ama support itemları da kasmanız, kasmanız gerekiyor arkadaşlar. Yani ben bu oyun mesela A P kasacağım. E, nedeni de takımıma güvenmiyorum, kendime güveniyorum. Hani ben oyunu A P kastığımda taşıyabileceğimi düşünüyorum. Ama siz öyle yapmayın. Hani siz support kasın. Küfür de yersiniz çünkü.
Izdırabıma ortak.
Yani, e, support'a A P kasacağım dedim ama yine de ward item'ını almam lazım. Hani oyunun erken aşamasında direkt ward item'ını bitirin. Ben genelde buna tamamlıyorum arkadaşlar. Hem, e, iki item bir arada oluyor. Hem ward'u da aradan çıkartmış oluyorum. Buradan bunu alırsanız bir de bunu almanız gerekiyor. Buradan bunu iki tane slotunuz gidiyor. Gereksiz bence. Direkt bunu bir tane de topluyorsunuz.
Merhamet.
Sonrasında zaten A P kasabilirim ben. Bu arada karşıdakilerin ve bizim takımdakilerin ligleri gold arkadaşlar. Hani ikinci maçım goldlar çıkıyor. Büyük olasılıkla beni gold bir falan atacak. Yani onda on yaparsam platin bir de atabilir. Gerçi platin bir çok, e, kolay atmıyor ya. Hani eskiden atıyordu da artık gold bir falan atıyor unranked hesapları. Eskiden arkadaşlar unranked hesapla duo girebiliyordunuz. Hani mesela biz, e, Smurf kasacağımız zaman Diamond'la duo girerdik. Direkt platin birden başlatırdı bize. Hani oyununuza gelen adamların liglerinden başlıyorsunuz. Vur kanka, kayıtla kayıtla.
Acının,
Vur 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 vur. Keşke ataydım ultimi ya. Caitlyn yukarıya çıkmış. Küstü herhalde.
acının,
Okyanus'u aldılar. Buraya yakınlar. Abi. Herifin flash'ı varmış ya. Oğlum o heal'ı bana ataydın ya. Ulan flash heal'ı bana ataydın ya abi, ben de ölmezdim. Neyse sorun yok. İkisini de kesti. Öldü galiba. <laughs> Ignite bıraktı. Hemen tapa gidelim. Tamam, geliyorum. Şarkıyı değiştirelim. Arkadaşlar bu arada benden istediğiniz hero'ları söyleyebilirsiniz. Yani bu hesabımda çok fazla hero yok. Dediğim gibi on altı karakteri yeni tamamladım. Mid hero'larını almaya çalıştım. Şu an Orianna'm var, Vel'Koz'um var, e, Ahri'm var, Zilean'ım falan var. Yani hepsini alamadım. Nasıl seriye bağlıyor ya? Biz o adamı botta o kadar kestik.
Bizim Riven'i kesip kesip durdu herhalde. <laughs> Riven de küfür ediyor.
Merhamet.
Dın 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 dın.
Izdırabıma ol. Izdırabıma ol.
Bizimkiler botta. <clears throat> Şu an yeterli hasarım yok ya. Bu adam bir de üç kill aldı.
Acımı.
Lan. Adam gelmiş, görmedim. Abi ben nasıl görmem onu ya? Şunu baitleyebilirim aslında ya.
Merhamet.
Abi Q adamı Q'mdan çıkardı ya.
Acı çekecek.
Öldüm. Ward'u varmış bir de burada ya. Bizim Zac de garip garip hareketler sergiliyor ama. Pek iyi oynayamadım orada ya. Şuna basması lazım Syndra'nın. Syndra ne girmiş lan? Ölüm ateşi girmiş Syndra. Çok ilginç. Yıldırım girseydi öldürmüştü orada onu. Syndra ölüm ateşi niye abi ya? Ha şimdi anladım. Evet, şimdi anladım. Şimdi anladım. <laughs>
Öcümü al.
Az da olsa bir A P hasarım var şu an.
Oyalanma.
W maxlemiş olsaydım yukarıda o Caitlyn'i kesmiştim ya. Şu an W'm hasar vermiyor. Bu Zed benim üstüme atlayabilir. Öldü. Ama çok etin çıkması beni üzdü. Şunu, şunu alayım ben ya. Luden yapacağım. Luden'den sonra Zhonya yapacağım. Hani Morgana'ya olmazsa olmaz Zhonya. Ee, belki bir tane de Redemption yaparım. Şu, e, takıma can veren item arkadaşlar. Türkçesini bilmiyorum. Kefaret pardon. Türkçesi kefaret. Oyun o kadar uzarsa tabii. Biz bot lane'de bayağı fark atmıştık. Tabii ben bot lane'den çıkınca Caitlyn yukarı gidince falan kastı, bir şeyler oldu. Şu an Caitlyn'in durumu çok iyi.
Acı.
altı kill almış yani adam. Şuradan farmları düdükleyeyim ya.
Istırabıma ortak. Merhamet.
Morgana'da arkadaşlar, Morgana'nın pasifi skill atınca e, spell vamp kazanıyorsunuz. Hani can çalma, A P'lerde olan can çalma. Hani mesela oyun uzayınca
Öcümü
e, bayağı iş yapmaya başlıyor. Özellikle Morgana'nın Q'su güzel can çekiyor. Zinza'ya neredeyse tek atıyordum. Ben öldü Zinza. Sanmıyorum kaçabileceğini. Lan lan lan. Ey yemedim sandım ben ya.
Orada skill'i yemedik diye düşündüm ben. Onlar alsın, ben biraz farm yapayım. A P kasıyorum çünkü <laughs> farm'a ihtiyacım var. Bir de karşıdan Caitlyn falan kastı. Takı şeyi, e, maçın da sıkıntıya girmesini istemiyorum. Çok güzel bir win rate e, yapmak istiyorum. Hani özellikle oynadığım karakterlerle hani böyle alabildiğim en az lose'u alıp öyle challenger olmak istiyorum.
Merhamet.
Hani e, iki eldir bana mid vermiyor. İlk elde top lane oynamıştım. O yüzden video çekmedim. Normalde ilk elin videosunu çekecektim. Hani ikidir e, saçma sapan yerler atıyor. Char'da hero da yok. Sıkıntı yaşıyorum.
Merhamet.
Bu wave'i almam lazım benim ya. Luden alacağım çünkü. Beyler dediğim gibi siz böyle bir build yapmayın. Kameram niye sallanıyor lan benim? Kameram sallanıyordu. Neyse gidip düzeldi herhalde. <clears throat> Abi çok yanlış kasıyor adam Syndra'ya ya. Bu ne abi? İlk item'ı alınır mı ya? Sonra bizim char'lar niye vurmuyor? Niye manam yetmiyor? <laughs>
Oyalanma.
Bunu atsam mı ultimi? Neyse atayım ya. Abi cidden mi ya? Neyse o kesti. Ignite'ımı atmadım öldürdüm diye de. Herifin flash'ı varmış. Şimdi mesela minyonlara skill atıp e, can kazanabiliyorum arkadaşlar. Yani mesela W'dan da kazanıyorsunuz her vuruşunda. Yani A P kastığınız zaman çok daha fazla kazanıyorsunuz.
Merhamet yok.
Bana gelen giden yok. Ben buradan yardırırım ya. Ben şu an gelen herkesi de kesebilecek güçteyim ya. Yani kite'layabilecek güçteyim en azından. Hani bir Z biraz sıkıntı yaratabilir. Hani skill'imi dodge'larsa falan. Onun dışında mesela bu Cho'Gath bana e, Q tutturamaz. Hani E, tutturduğunda da E ile dodge'larım. Ne yapıyorsunuz? sekiz kişi bana koşuyorsunuz. Ne yapıyorsunuz abi? Yani ben bunları kite'larım bu arada. Helal lan Zek. Yanlışlıkla da olsa önüme geçtim. Güzel. Sanırım oyunu kazandık abi. Dın dın dın. Geldim. Öldürdük onu ya. Karşı takım pek skill dodge'lamaya çalışmıyor ya. Yani çok rahat Q'yu tutturabiliyorum o sayede. Hani yüksek elo'da sağa sola atıyorum hep skill'leri tutsun diye. Hani adam oraya doğru dodge'luyor çünkü. Düşük ilk başladığımda da e, öyle deniyordum. Hani adam kaçmıyor, bu sefer ben ıskalıyorum falan. Öldüm ya. Heh. Bir base atayım. <laughs> üç üç yüz para var. Zhonya bitiyor galiba, aynen.
Bir tane de Void alayım da. <laughs> Void'den sonra tek atmaya başlarım sanırım. seksen üç farmım var. beş kilim on beş asistim var. Gayet iyi bence. Ama dediğim gibi beyler bakın. Siz böyle bir build yapmayın, küfür yersiniz. Hani mesela benim takımıma gelse ben de laf ederim. Hani A P kasan support Morgana'ya. Hani ben oyunu taşıyabileceğimi düşündüğüm için, e, hani böyle bir build yaptım. Hani çünkü benim elom bu değil. Diyorum ben çok rahat bir şekilde çıkarım buradan, taşırım falan kafasındayım. O yüzden böyle bir build yaptım. Hani doğru bir build değil bu. Öyle söyleyeyim. Hani dediğim gibi videonun zaten öğretici bir tarafı yok. Öylesine çekiyorum. Surrender vermeleri gerekiyor ama. Dın dın dın.
Izdırabıma ortak.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Ee, kanalıma abone olup bana destek olabilirsiniz. <coughs> De. Ee, bir de arkadaşlar geçmişi falan göstereyim size. Hani ikinci oyun, onu gördünüz zaten. Hesap, e, hani daha yeni otuz oldu. Geçen seneden falan da ligi yok. Hani iki oyun attım. Daha e, devamı gelecek. Hani video çekmeye devam edeceğim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Dediğim gibi abone olup bana destek olabilirsiniz. Ee, yayınlarıma gelebilirsiniz. Yayınlarda da Unranked Challenger yapacağım çünkü. Ee, hepinize iyi günler. Hoşça kalın.